Woohoo! Rekorumu kırdım. Buradayım bir. Şu araştırma görevlerini bana bıraksan iyi olur. Hepinizden hızlı olduğum su götürmez bir gerçek.
Eğer bazılarımız arkamızda üç tonluk bir dinobot çekmiyor olsaydık çok daha hızlı olabilirdik.
İki. En fazla iki buçuk diyelim.
Biz yanına gelene kadar insanlara görünme Sideswipe.
Anlaştık. Ama beklerken Strongarm'ın acınacak haldeki mazeretlerini dinlemek zorunda değilim, öyle değil mi?
Dinle. Oraya gelen bir bot var ve Sideswipe değil.
Bumblebee, şu askeri hatırlatır mısın?
Bunun bir yarışma değil de görev olduğunu mu? İkinize de hatırlatıyorum. Bir Decepticon sinyali şakaya gelmez.
Ben o kadar... Ha? Oh, oh.
Sideswipe? Cevap ver Sideswipe. Sideswipe!
Transformers, Robots in Disguise.
Herhangi biri.
Sideswipe burada mı?
Eminim bu da Sideswipe'ın şakalarından biridir. O son derece rahatsız edici kahkahalarını duyabiliyorum.
O senin takım arkadaşın. Başı dertte olabilir. Fixit, neler buldun?
E, şu an çok tuhaf veriler alıyorum. Sideswipe mı yoksa Decepticon mu olduğuna bir türlü karar veremedim.
Pekala. Grimlock ve Strongarm doğudaki metro tünellerine bakacak. Fixit'le ben de batıdakilere. Sorusu olan?
Ee...
Doğu şu taraf.
Sideswipe'ı bulursanız her şekilde yanınızda kalmasını sağlayın.
Kelepçeler yanımda.
Aa, ben neredeyim? Eh, eh. Bumblebee cevap ver. Eh, Strongarm, bu şekilde mi öc alıyorsun? Eh,
Seni temin ederim bu bir öç alma değil.
ah, bu iyi değil, bu iyi değil. İmdat!
Seni duyan olmaz. Bu duvarlar oldukça kalın.
Ya, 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 kimsin sen?
Seninle kıyaslanmayacak biri.
Dostlarınla birlikte tünellere girişini izledim. Hepsi de mükemmel türler ama sen çevik, hızlı ve atiksin. Sende bir otobotta olması gereken her şey var.
Ha, sağ ol. Hey, beni çözmeye ne dersin? Böylece seninle el sıkışabilirim. <laughs> O kadar da komik değildi.
Çok tuhaf.
Sinyalini mi kaybettin?
Hayır, tam aksine. Aslında iki sinyal alıyorum ve her ikisi de Sideswipe'dan. Ee, yankının sebebi nedir bilmiyorum ama güçlü sinyal bu taraftan geliyor.
Sideswipe. Sana metroda tek başına dolaşma dediğimde ne anladın acaba? Ha? Oh. Fix it. Bu Sideswipe mı değil mi?
Evet ve e, hayır.
Daha iyi bir cevap lazım.
Bumblebee! Aa, aa.
Fix it. Aa! Ha? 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 Kimsin sen? Sideswipe nerede?
İşte burada. Şey, en azından büyük bir kısmı. Ha!
Söyle ona ne yaptın?
Otobotunun hızı ve çevikliği inanılmaz. Bu test sürüşü harika geçiyor.
Nerede o? Cevap ver!
<laughs> Aa, söyledim ya. Sideswipe'tan geriye kalanlarsa huzur içinde yatıyor. Ama bütün yetenekleri artık benim. <laughs> Arkadaşının yetenekleri sayesinde Cybertron'daki o aptallar beni çiğnediklerine pişman olacak. Elbette bu nedenle beni tanıyamayacaklar. Onları tamamen gafil avlayacağım.
Cybertron'a ulaşmana asla izin vermem.
Sırt üstü yatan biri için cesur sözler. Ah! Ah!
Teğmen, kaçaktan ya da Sideswipe'dan iz yok.
Strongarm, hemen...
<laughs> Yeni bedenimin yapabileceklerine karşı koyabilecek kişi sen olmayabilirsin. Ama arkadaşların olabilir. Sesini duyduklarını biliyorum. Bu iyi. Hepsinin beni beklemesini istiyorum.
Ee, Teğmen, yoksa Hide Snipe mı, White Snipe mı, Sideswipe mı? Daha teşekkür ederim.
Oydu. Ama değildi. Portatif tarayıcında Alchemor'un bildirgesi yüklü. Gelişmiş bilimsel eğitim alan Decepticonların listesine bak. Strongarm, Grimlock cevap verin.
Efendim, iyi misiniz? Az önce...
Dinle. Oraya gelen bir bot var ve Sideswipe değil. Vertebrake adlı bir Decepticon başını Sideswipe'ın bedenine bağlamış.
Bunu sevmedim.
Sanırım Sideswipe hala hayatta. Fixit, Vertebrake'in hikayesini öğrenmeye çalışıyor.
Vertebrate Kristal Şehri'nin bilim konseyinin bir üyesi. Öbür dünyaların cerrahi tekniklerini biraz araştırmış. İzin verilmeyen siber aşılama gibi bazı bilim dallarını. Evet, onlar da böyle düşünmüş. Konseyden atılmış ve öç almaya yemin etmiş. Sonunda planını devreye sokmadan önce Alchemor'a hapsedilmiş.
Şimdi de Sideswipe'ın bedenini kullanarak kaldığı yerden devam ediyor.
Merak etmeyin efendim, Vertebrake'in yeni görüntüsüne alışmasını engelleyeceğiz.
Zihnimi okudun asker. Fixit, tarayıcında o yankıyı hala görüyor musun?
Ee, evet ama öbür Sideswipe biz buraya geldiğimizden beri hiç hareket etmedi.
Güzel. Beni ona götür.
Sinyal var. Sanırım şuralarda bir yerde olmalı.
Emin misin? Burası el değmemiş gibi. Ha? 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 Prime aşkına.
Russell'ın korku filmlerinden fırlamışa benziyor. Ya.
Merhaba çocuklar. Gezinizi bölmek istemezdim. Ama geliş amacınız bilmiyorum ama beni kurtarmak değil mi?
Sideswipe. Neredesin?
Bu taraftayım.
Öbür tarafa. Soğuk. Heh, Strong Arm'dan daha soğuk. Sıcak. Çok sıcak.
Ama ama ben...
Buradayım. Ee, gününüz nasıl geçiyor?
Sideswipe, sen iyi misin?
Evet, olanları unutmayı ve bir an önce tamir edilmeyi istiyorum, tamam mı?
Fixit, yapabilir misin?
Oh, dikkat et, havada uçuyorum.
Şey, bedeninin, yani kafanın içinde durduğu platform energonunu yeniliyor. Ama uzun vadeli kullanım için tasarlanmamış. Bedenini geri almalıyız, acilen.
Vertebrake, Sideswipe'ı neden hayatta tutuyor?
Doktor Freakshow siber aşılamanın tutmamasından korktuğunu söyledi. Beyin enzimlerini çıkarmaya ihtiyacı olabileceğini düşünüyor ama bacaklarımla buradan nasıl kaçtığını düşünürsek geri kalanımı bir daha asla göremeyebilirim. Eh, işe yaramazım.
Öyle söyleme, takımımızın önemli bir üyesisin.
Hareket edemezken mi? otuz santimlik bir Decepticon saldırısına uğramadığımız sürece faydam olmaz.
Sadece hareketlerin değil Sideswipe, bunu sen de biliyorsun. Hiç kimse yapabileceklerini senden iyi bilemez.
Bedenini geri aldıktan sonra belki seni tamir etmek için Vertebrake'in notlarını kullanabilirim. Belki kısmına dikkat çekiyorum. Ee, bu notlar üzerinde biraz çalışmam gerekebilir çünkü.
Sideswipe'ın başını Vertebrake'in bedenine takamaz mıyız?
Aslında bu notlar üzerinde çok çalışmam gerekebilir.
Biliyor musun Fixit? Çalışmana bak. Biz sonra geliriz.
Pekala Grim, sinyale doğru gidiyoruz.
Anlaşıldı.
Şimdi!
Hiç şansın yok Otobot. Bu bedenle kesinlikle yenilmezim.
Bunu test etmemin mahsuru yok değil mi?
Tam aksine hoşuma gider.
Hayır, Grimlock! Ona zarar veremeyiz. Aa!
Yani kötü botu yumruklamayayım mı?
Eğer Sideswipe'ın bedenine zarar verirsek onu tamir edemeyebiliriz. Ah! Ah! Hemen saldırıya uğradık.
Hadi.
Sıkıcı.
Bir dakika daha Strongarm.
Strongarm, Grimlock. Sideswipe'la oraya geliyoruz.
Ne anlamı var? Hiçbiriniz beni alt edemezsiniz. Onu kontrol eden o bacaksız ucube bile. Ben de yardım edemiyorum.
Bunu yutmuyorum. Eğer bedenin bu kadar iyi ise kafan da çalışıyor olmalı.
Orada. Orada. Tabii ya. İşaret edemiyorum. Soluna bak.
Strongarm! Strongarm!
Aa, Teğmen, Vertebrake beni bayıltmış olmalı.
Merhaba.
Ah!
Belki de başımla selam versem daha iyi olurdu.
Merhaba, Sideswipe. İyi görünüyorsun.
Grimlock nerede?
Ona tren çarptı. Yardım etmeye çalıştım ama...
Sideswipe'ı alıp peşimden gel.
Ah!
Hastalıklı değilim.
Doğru.
Ah, seni yumruklamama izin verseler çok daha kolay olacaktı.
Ben yukarıdan, sen aşağıdan.
Anlaşıldı.
O halde burada bekliyorum. Ne de olsa takımın üyesiyim.
Ah!
Hey, lütfen bana zarar vermeyin. Ah! Hadi ama Grim. Bunu yapacağını anlamadın mı? Sana vurmadan önce bir bayrak sallamadığı kaldı. Bravo. Hepinizi hakladı ama beden hırsızımı sakinleştirmeyi başardınız. Şimdi kafamı bedenime takın da bu takımın kahramanı olmaya devam edeyim. Ne kabus ama. Tünelin ucundaki ışığı görmek gerçekten... Yok artık.
Raylardan uzaklaşmalıyız.
Fazla büyüğüz. Kenarlarda yeterince yer yok.
Kaçacak yer yok.
Trendeki insanları riske atamayız. Kavşağa gelmeden önce raylardan kaçmalıyız.
Kaçmak mı? Koşabilecek birine benziyor muyum?
Ya ben?
Yürüyün hadi.
Bir Grimlock başaramayacak.
Ona yardım ederiz.
Strongarm, hızlan!
Ne? Ah, beni kurtardığınız için teşekkür ederim otobotlar.
Dörde karşı birsin Vertebreak.
Şey, üç buçuk diyelim.
Bizimle dövüşmek istediğine emin misin?
Bir an için beni gafil avlamış olabilirsiniz ama artık bu bedeni yeni bir aşamaya taşıyabilirim. Silah eğitimi.
Otobotlar, kıralım şunun kemiklerini.
Vay canına. Bumblebee savaş çığlıkları atmaya başladı. Hayır Grim, başına vur. Bedenine değil, başına. Daha yukarı. O bacakları aldığımda iyi durumda olmalarını istiyorum.
Bedenine zarar vermekten çok korkuyoruz. Önceliğimiz Decepticon'u haklamak. Yumruklamaya devam edin.
Ne? Hayır. Yumruklamayı bırakın. Hayır durun. Oh. Aşağı baksanıza. Ah, orada kafam var. Oh, dikkat etsene. Ya!
Tuttum seni.
Oh!
Grim yakala.
Oh!
Geliyorum sonra.
Galaksiyi durdurun, inmek istiyorum.
Rahatla. Emin ellerdesin.
Ah, ah, ah. Orada olup bir şeyler yapmam gerekirdi. Onun yerine sadece bir kapı stoperiyim. Bunun bana nasıl yaparsın seni aşağılık, bacaksız, hırsız. Bedenimi doğru kullanamıyorsun bile. Bir sonraki hamlenin ne olacağını her seferinde anlayabiliyorum. Bir dakika.
Hı?
Botlar, beni dinleyin. Yardım edebilirim.
Hı?
Bir, sola engelle. Şimdi sağa. Stronger, sola çalış. Soluna vur Grimlock.
İyi işte çocuklar. Kafamızı toplamamızın vakti geldi.
Ha, sanırım oldu. Vertebreak'in notlarını doğru okuduysam Sideswipe düzgün çalışacaktır.
Strong Arm.
Ne dedin Sideswipe?
Endişelenmem bile çok yavaş.
Ah, kafasının yerine geldiği belli.
Umarım her şey yolundadır Fixit. Çünkü eve dört teker üzerinde dönmek için sabırsızlanıyorum.
Ağır ol bakalım Sideswipe. Alchemor'a dönene kadar her şeyin düzgün çalıştığından emin olamam.
Ee, merak etme. Bu görev bana bir şey öğrettiyse o da hızdan çok daha fazlası olduğumdur. Ameliyattan yeni çıkmış olsam da hala bu gezegenin en hızlı otobotuyum.
Kollarını oldukları yere geri sokar mısın lütfen? Hurdalığa kadar yarışalım. Kaybeden bir haftalık devriye görevini alır.
Anlaştık. Fixit! Neler oluyor?
Sana söyledim ya, her şeyi doğru taktığımdan emin olamıyorum.
Sanırım üsse dönene kadar bekleyeceksin. Sideswipe Strongarm'ın devreye vardiyasını devralana kadar.
Birinden hızlı olmanın nasıl olduğunu her zaman merak etmişimdir.
Ah, olamaz.
Sen hiç merak etme Sideswipe, eve dönene kadar ben yanında kalacağım. Hey, başını nasıl taktığımı dinlemek ister misin? Çok uzun ve iğrenç bir hikaye. Öncelikle beyninin dış katmanındaki devreleri sökerek işe başladım. Heyecanlandın mı? Hayır. Bundan çok daha tehlikeli şeylerle de karşılaştım.
Bumblebee, beni bekleyin.
Takılmış işlemciler, dolanmış ateşleme kabloları.
Lütfen.
Türkçe seslendirenler Mustafa Dinç, Figen Sümeli, Hakan Altuntaş, Ahmet Taşar, Fatih Özkul, Emre Törün, Fatih Özacun. Akla Kara stüdyolarında seslendirilmiştir.